Selamlar dostlar, Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Yine önemli gelişmeler, önemli haberler var piyasada. Bunların detaylarını sizlerle uzun bir şekilde incelemeye çalışacağız. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelikleriniz, destekleriniz bizler için önemli. Bunun yanında ek gelir ve mining platformu ile ilgilenen arkadaşlar için açıklamalar ve yorumlar kısmında bizlerin de kullandığı mining platformunu bırakacağım. Girip göz atma fırsatları yakalayabilirsiniz. Luna Classic fiyatlarına baktığımızda bizlerin arkadaşlar hedefinin her zaman üç sıfır bir bandının ve rahat bir şekilde ulaşabileceğimiz bir band olduğunu düşünüyoruz. Bu banttan sonra piyasada dalgalanmalar hareketlere göre piyasadaki ilerleyişini sergileyecektir diye düşünüyoruz. Bu Luna Classic'in faktörlerinden bir tanesi D U V'nun Temmuz ayında serbest kalması arkadaşlar. Bunun etkisiyle birlikte fiyatlara etki tabii ki beklenirken U S T Classic bir dolar hamleleri bulunuyor. Eğer U S T Classic bir dolar hamleleri Repeg projesini gerçekleştirdiğimiz takdirde de doğrudan fiyatlara etken ve bizleri bekleyen bir yükseliş olacaktır. Aynı şekilde yakım ve staking'de de pozitif yönlü gelişmelerin yaşandığı ve buna yönelik de ekstradan çalışmalar gerçekleştirdiğini biliyoruz arkadaşlar Luna Classic topluluğun. Bunların da beklentisi bizleri fiyat bandında yukarı yönlü çekmesi bekleniliyor. Bizlerin Luna Classic'in ekstradan arkadaşlar U S T Classic Repeg projesinin yanı sıra, e, etkileyecek faktörlerden bir tanesi de A B D ve S E C tarafı. A B D tarafından ve S E C tarafından önemli hamleler yakın zamanda gelmesi bekleniyor ki S E C tarafından açıklamalar ile birlikte piyasanın dalgalanmasının daha net olacağını bekliyoruz. Hızlı bir şekilde devam edecek olursak arkadaşlar Terra Classic kısmında önemli gelişmeler var ve gördüğünüz gibi CoinPage, e, haberine göre Terra Luna Classic L bir görev gücü, e, bizlere yönelik çalışmaları yeniden bizlere sunmuş durumda arkadaşlar ve burada L bir görev gücünün, e, çalışmalarının detaylarını bizlere aktarıyor. Bizlere aktarılan bu haberde arkadaşlar Guardian Anlaşması ve üçüncü çeyrek yol haritası ile birlikte Luna Classic yüzde yirmi, U S T Classic'te yüzde elli artışı bizleri etkileyecek ve de bu artışın da etkisinin daha yüksek olması bekleniliyor. Üçüncü çeyrek yol haritası ile birlikte bizleri bekleyecek olan bu pozitifliğin yakın zamanda daha da giderek artması. Gördüğünüz gibi burada L bir T F Q üç yol haritasının başladığını, potansiyel hizmet sağlayıcıların gözden geçirileceğini ve ileriye dönük herhangi bir tavsiye bulunmadan, e, yönetişim teklifinde bulunmadan önce uygun olup olmadığını değerlendireceğiz. Ancak teknik uygulama ve nasıl yapabileceğimiz tamamlandı. Bu da ikinci çeyrek hedefini yerine getiriyor diyerekten detayları bizlerle paylaşılmış durumda arkadaşlar. U S T Classic fiyatının özellikle artması heyecan yarattı diyebiliriz ki zaten bizlerin de gündeminde olan U S T Classic bir dolar ve Luna Classic de bununla birlikte, e, lunc yükselişinin gelmesi bizlerin beklentilerini giderek arttırıyor ve bizlere yararı olması bekleniliyor arkadaşlar.
Genel kriptoya bakacak olursak piyasadaki F U D haberler ve genel gelişmeler olarak Binance C E O'su C Z'den yine önemli açıklamalar var. E, yatırımcılara tavsiye olarak bu e, ya, tweet'i özellikle abonelerimle de paylaşmak istedim ki arkadaşlar hep birlikte kazanalım, birlikte kazanç sağlayalım. E, bununla birlikte arkadaşlar e, yalnızca boğa piyasasında yatırım yaparsanız o zaman e, tanım gereği yalnızca yüksekten satın alırsınız diyerekten e, bir yatırım tavsiyesi olmadığını sadece söylediğini e, bizlere aktarmış durumda arkadaşlar. Bu yüzden boğa piyasasında sadece kriptoya girip kayıp yaşamanız önermem. Ayı piyasasında iyi değerlendirme, dipten alma projeleriyle birlikte fiyatları örneğin sıfır virgül sıfır bir dolarlardan alış yaptığımız takdirde boğa ile birlikte sıfır virgül sıfır sekizlere ulaştığında sekiz kat fiyatların yükseldiğini görürüz arkadaşlar. Ancak e, bizlerle birlikte ayı piyasasında alırsanız, örneğin sıfır virgül, boğa piyasasında alırsanız sıfır virgül birden her an sıfır virgül sıfır sıfır beşlere düşme ihtimali bulunuyor ki ayıya her an girebiliriz. Bu sezonlarda bu çalışmalar, bu yatırım projeleri de bizler için önemli. Bunun yanında Binance F U D'una yönelik de yine bir önemli açıklama var arkadaşlar. E, Binance Labs'e sunan bir projeyi sunulan bir kişinin e, reddedildiğini ve gerekli desteği almadıktan sonra Binance'e yönelik F U D haberler ortaya attığını e, söyleyen açıklamalar C Z tarafından gelmiş arkadaşlar. Buna da özellikle dikkat etmenizi öneririm arkadaşlar. Tabii ki bu tarz F U D haberler bizim genel kripto piyasasında önemli ve değerlendirmesi yüksek olacaktır. Hızlı bir şekilde Bitcoin fiyatlarına da baktığımızda arkadaşlar Bitcoin fiyatlarında bir gerileme görüyoruz. Fiyat bandının otuz binden sonra bir düşüş yaşaması bizleri tabii ki korkutuyor. Baktığımız zaman otuz binden bir aşağı yönlü bir çekilme olması bizleri tabii ki ürküttü arkadaşlar. Hedefin otuz bir bin bandının olduğunu söylerken bu gerileme ne kadar olacak eğer yirmi dokuz bin beş yüz yirmi dokuz bin iki yüz bantlarının altına düştüğü takdirde yine tekrardan şöyle belirtelim. Bu bandın altına düştüğü takdirde bizler için önemli olacaktır. Eğer otuz bir bin bandının üzerinde olursa yükseliş serisi gelirken otuz bin bandında tutunduğunda da dalgalanmaların bizleri bekleyeceğini her videoda olduğu gibi değinelim. Ve son olarak da S E C Başkanı Gary Gensler hakkında bildiğiniz üzere Ripple gündemi bizler için önemli olmuştu ve Ripple'ın menkul kıymet olmadığına karar vermesi hayal kırıklığına uğradığını belirten açıklamalar var. Gary Gensler'a yönelik S E C'e karşı yönelik önemli iddialar ve suçlamalar bulunurken yine e, bunların etkisi S E C tarafındaki söylemler genel kriptosunu etkileyecek faktörlerden birkaçı olacağını da sizlere söyleyelim. Yine son dakika gelişmeleri oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Ek gelir ve mining platformu ile uğraşan arkadaşlar için ise açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım bağlantı linkiyle platforma göz atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.